Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
<laughs> Sen de hoş geldin abi programımıza. Tabii seni Ankara Kulübü'nden iyi tanıyoruz. Bu kanaldaki abone dostlarımız da seni birçoğu Ankara Kulübü'nden tanıyor. Tanımayanlar için çok kısa kendini tanıtır mısın rica etsem?
Ben Turhan Temur, <laughs> Ankara Kulübü'nde seymenim. Aynı zamanda hobi olarak uzun yıllardır model tekniğiyle uğraşıyorum. Yaklaşık olarak 1900'lü yıllardan itibaren. Ama çok fazla modelcilik camiasında çok fazla tanınan birisi değilim. Çünkü işten dolayı, iş hayatından dolayı, mesleğim icabı devamlı dışarıda olduğum için çok uğraşamıyorum. Zaman buldukça ancak stres atmak için uğraşıyorum.
Çok güzel bir uğraş yapıyorsun abi. Ben zaten tabii senin birçok özelliğini, hobini biliyorum. Birçok özelliğini biliyorum ama bunu bilmiyordum. Çok dikkatimi çekti. Mesela siz oturun abi. Şunun hikayesini bana anlattınız ama bir de izleyicilere anlatır mısınız?
Şimdi o Karadeniz çektirme olarak geçiyor.
Evet.
Çektirmenin şeyi, dikkat ettiyseniz yuvarlak gövdeli ve bordosu ve band şeyleri yüksektir. Bunun yüksek olması nedeni Karadeniz'in dalgın sulan hırçın dalgalarına karşı şeyi koyabilmesi içindir. İlk zamanlar bunlar yelkenli olarak geçiyordu. Daha sonra tek motor takıldı. Tek silindirli. Bu motorlar çok gürültülüydü ve aynı zamanda müthiş sis ve kurum atıyordu. Daha sonralarda saça döndü. Fakat şimdi yelkenliyken 50 ile 110 ton kapasiteli meyve ve sebze taşımak amaçlı kullanılıyordu. Motor takılınca genelde 250 tona kadar çıktı. Fakat gövdesi bunların sert ağaçlardan, diş budak gibi, çınar gibi sert ağaçlardan yapılıyor. Bordo sarımı ceviz ağacı yahut da çam ağacından yapılıyor. Fakat çam ağacından yapıldığı zaman çam ağacının acı suyundan dolayı boyalı oluyor. Çok iyi boya tutuyor ama ceviz ne kadar şey yaparsanız yapın pek boya tutmuyor. O yüzden boyasız olur bunlar. Bir zamanlar İstanbul'un özellikle Eminönü semtinden kıyı şeritlerine sebze ve meyve taşımak için kullanılıyordu. Ama son zamanlarda ağaç bulmaktaki zorluk ve işletmedeki pahalı, işletmenin maliyetinin yüksek olmasından dolayı 1980'li yıllarda artık yapılmamaya başladı. Bunlar babadan oğula geçen Karadeniz'in balıkçı ve tekne aileleri babadan oğula geçen bilgilerle, bilgi birikimiyle yapılıyordu, el aletleriyle.
Evet. Burada çok güzel bir takamız var. Taka demiştiniz bana.
O da Karadeniz taka, evet.
Evet.
O da Karadeniz yapımıdır. Elle yapılan, genelde Doğu Karadeniz tarafında balıkçılık ve ufak çapta sebze, meyve yük taşımak için kullanılan bir şeydir. Yani dikkat ettiyseniz bunlar hep Karadeniz'in azgın sularına, dalgalarına mücadele eden teknelerdir. O yüzden ben çok severim <laughs> mücadeleciliğini. Bunlar da genelde motorlu oluyor. Ama ilk zamanlarda yelkenliydi. Mesela şu kaldırarak yelkende takabiliyorsunuz.
Evet. O aparat da var yani.
Evet, yelkende takılıyor.
Evet. Hemen şu camın arkasında bir tekne var.
Bu tekne balina avcısı gemisi olarak geçer. Henüz tamamlanmamıştır. Daha önce de konuştuk ya, bir gemiden uzaklaştığın zaman, yapımdan uzaklaştığın zaman tekrar bir konsantren dağılıyor. Konsantre dağılınca da tekrar konsantre olamıyorsun.
Bütün malzemeleri tamam. İçerisinin sepetiymiş, fıçısıymış, o mızraklarıymış. Yelken takılacak.
Şu anda tamam tamamlamayı bekliyor yani.
Birlikte böylelikle tamam. Bekliyor. Tamam. Tekrar konsantre olmamı bekliyor.
Evet.
<laughs>
Şimdi gelelim abi esas konumuza. Buyurun oturun siz. Şimdi burada plan, proje, bütün tasarım şeylerini duvara asmışsınız.
Evet.
Ben şöyle bir çekeyim. Zaten tanıtımda da çekmiştim ama. Şimdi üzerine çalıştığınız tekneyi hem sizden kısa hikayesini alalım, hem nasıl yapıyorsunuz onu alalım.
Şimdi evet. Şimdi bunları Sinop'ta yapılan o oyma teknelerden falan farklıdır. Biz tamamıyla planla çalışırız. Bu planlar da iki şekilde elde ediliyor. Ya geminin bizzat gidiliyor, gerek kişiler gidiyorlar, gerekli yerlerden, kritik yerlerden ölçü alarak onları ölçülendiriliyorlar ve planlandırıyorlar belirli bir ölçek dahilinde. Yahut da tersane planları bulunuyor. Tersane planlarından modelcilere uygun şekilde sadeleştirilerek yapılıyor. Bu tersane planlarından alınan Kunt Müzesi'nin planıdır bu. Üç tane plan var Bandırma üzerine. Bu Bandırma vapuru. Bandırma üzerine üç tane plan var. Bir Kunt Müzesi'nin planı var. Bir modelci abilerimizden Sedat diye bir abimiz var. Onun planı var. O da tersane planı olduğunu Sedat Gedikli, ismini soyadını hatırlayamadım. Sedat Gedikli diye bir abimiz var. Tersane planlarından olduğunu iddia ettiği bir plan. Bu Kunt Müzesi'nin.
Kunt Müzesi.
Yani bu Kunt Müzesi'nin.
Orijinal mi? Orijinale yakın mı?
Orijinal olduğunu söyleniyor.
Bir de onun hikayesini anlatmışsınız bana. Çok kısa anlatır mısınız onun hikayesini bana?
Şimdi şöyle, aslında onu şeyde de anlatacağım ben. Geminin geçmişini, tarihçesini anlatırken de anlatacağım da. Şimdi şeyde dediğim gibi 3 tane plan var elimizde. Hepsi gerçek olduğunu söylüyor ama üçü de birbirini tutmuyor. En son Sedat Gedikli abimden buldum. O da tersane planı olduğunu söylüyor. Tabii farklı şeyleri var. Ben üçünü de birleştirerek böyle müzede, Samsun Müzesi'nde gördüğümün en uygun şeklinde olmaya çalışıyorum. Samsun'da müzede gördüğüm şekilde çalışıyorum. Tarihçesine gelecek olursak Bandırma Vapuru 1878 yapımı. İngiltere'nin Glasgow Paisley tarafında Mac Incray Commanded and artı Shipbuilding Commanded şirketleri tarafından Phoenix Workshop tersanesinde yapılmış. 21 numaralı kızak numarasıyla yapılmış bir tekne bu. İlk zamanlar adı Trocadero diye imal edilmiş ve 1878 yılında Londra bir şirket, Londra Armatör şirketi Londra limanına tescil ettiriyor. 1880 yılına kadar çalıştırıyor. 1880 yılında gene Londra menşeli bir şirket gemiyi tekrar alıyor ve adını değiştirmiyor yalnız. 1883 yılında gemi bir Yunan şirketine geçiyor. İsimleri de var bunların ama ben onları çok lüzumsuz olduğu için aklımda tutmak istemiyorum. Yunan şirketine geçiriyor ve Kıyma adına alıyor. Tekneyi de, gemiyi de bir Pire limanına kaydettiriyor. 1883 yılına kadar firma çalışıyor. 1886, 1088 yılında başka bir firma, gene Yunan firması gemiyi tekrar alıyor. Ve gene yük ve yolcu taşımak için yapılmış. Yani bu arada geminin ben şeyinden de bahsedeyim. Geminin orijinal boyutları tam boyut, yani bizim kıç tabir ettiğimiz kıçla baş bodoslama arası, kıç bodoslama baş bodoslama arası 150.1 fit uzunluğunda. 328, bazı kaynaklar 270 gross ton olarak gösteriyor. Bazıları 328 gross ton olarak gösteriyor.
Şimdi geminin hangi aşamasındasınız? Ya maket geminin?
Şimdi bu gemi şurada görmüş olduğumuz endaze çizimlerinden biz şu postaları, bunun şunun çizimlerin her biri bir postadır.
Evet.
Bunları teker teker şey yaparak bu taraf mesela kıç taraf, bu taraf baş taraftır. Böyle bu şekilde gösterilir. Şey yaparak şunları teker çizerek bunları şey yaparız, katlarız veyahut da simetrini alarak biz komple bir postayı çıkartırız. Yani şurada gördüğünüz kısım şunun yarısıdır.
Evet.
Bunu katlayarak ilk kısmı iki şey yaparız biz, tamamını çıkartırız simetrini alarak. Bütün hepsini teker teker kesimleri yapıldı. Dışarıda gördüğümüz dekupaj testere vasıtasıyla. Şu boy profildir. Boy profile da kesimler yapıldı. Şu boy profilde kesildi. Şu kısımlar. Ve postalar omurga diyoruz biz buna. Ana omurga. Ana omurga üzerine yapıştırıldı hepsi.
Yapıştı. Yani şu anda omurga ve postalar montaj yapılmış vaziyette.
Yapılmış vaziyette.
Evet.
En son şeyi biraz önce attım.
Hı hı.
Daha henüz kurumadı. Ve tabii bizde gemi montajında, model montajında en önemli şey, gemide de böyledir zaten. Omurganın aynı hizada olması, postaların da omurgalara dik olmasıdır.
Bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Bunu postalara dik olduğunu önceden gözle sağlıyorduk ama teknoloji ilerleyince artık Lazerle, çizgi lazerle.
Evet.
<laughs> Buradan bakıldığı zaman çizgi lazerle şey olduğunu görüyoruz.
Şu anda evet, pürüzsüz, sıkıntısız duruyor.
Evet, postaların dik olmasında L profiller var. L profili kenara koyuyoruz, sıkıştırıyoruz ve aynı zamanda şeyini de ölçüyoruz. Uzak mesafelerini ölçüyoruz metre olması açısından.
Aşama aşama.
Aşama aşama gidiyor. Şimdi bundan sonraki aşama bunun bordo sarmasına geldi artık.
Bundan sonraki aşama?
Şimdi burada dikkat edersek şurada çizgiler vardır.
Evet.
Bu çizgilere biz su çizgileri deriz. Şu çizgilerdir bunlar.
Evet.
Su çizgileridir. Burada LV gösterilen, LV ile gösterilen şurada de bu geminin yüklü haldeki en son kaldırabileceği su seviyesidir. Postalarla bu seviyeleri aynı hizaya getirilip aynı zamanda burada dikkat edersek postanın kenarlarıyla şu çizgilerden aynı hizaya gelmiştir. Geldikten sonra sıkıntı yok. Ondan sonra önce üst şeyden başlayarak bordo sarımına geçilecek. Güverte kaplanacak, güvertesi ve kaptan köşkü ve diğer şeyleri, ufak tefek parçaları, gemi dümeniymiş, direğiymiş.
Bunda da heyecanınız kırılmayacak değil mi abi?
Yok, yok, yok.
Bitireceksiniz bunu. <laughs> Harika.
Zaten tam da şu anda özellikle şey yaptım. Uzun zamandır da planlar arıyordum, bulamamıştım ben. Planı şey yaptıktan sonra bitireceğim bunu.
Kolay gelsin.
<laughs> Sağ olasın.
Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim.
Bunun bitmiş haliyle ilgili de bir sizle tekrar konuşmak, görüşmek isteriz.
Evet, dolayısıyla beni de daha bitirmeye teşvik etmiş oluyorsunuz. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim programa katıldığın için abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Emeklerine sağlık.
Sağ olun.